İnsanlar senin neden kapandığını anlamıyor.
Eskisi kadar güzel olmamışsın tarzı bir tepki vermişti. O zaman da başörtümüz, bonemiz, hiçbir şeyimiz yoktu.
Herkesin öyle bir şey oluyor ya, böyle eski
Evet bu arada.
Aynen.
fotoğraflarına baktığında aa <laughs> nasıl yapmışım?
Kapalı.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Norveç'te tesettüre nasıl girdiğimiz hakkında konuşacağız.
Neden üçümüzün burada olduğu açıklıyor bence bu konuda.
Üç tesettürlü.
Biz başörtü.
Sorularımız da dış sesten gelecek.
Evet.
Aynen.
O zaman dış ses başlayabilirsin.
<laughs> Başlayalım.
Şimdi siz Norveç'te kapandınız, değil mi?
Aynen.
Nasıl oldu? Buna nasıl karar verdiniz? Aslında sırayla böyle bir hikayelerinizi dinlesek mi önce?
Bizim Betül'le olan hikayemiz baya benziyor.
Yani bizim tıpatıp aynı olduğu için.
<laughs> Bilmeyenler için Betül ablam olduğu için. <laughs> Biz Betül'le aynı zamanda kapanmıştık. Yani kaç yaşındaydım?
Evet.
Ben 7. sınıfa geçecektim. Betül sen kaça geçecektin? 9'a mı geçecektin?
Sanırım evet öyle.
Evet, o 9'a geçecektim.
Aynen.
O yaz böyle bize ikimiz de ben yeni bir okula başlayacaktım. Betül de böyle biraz az kalmıştı yeni okula başlamasına. Ben biraz heves etmiştim işte şimdi kapansam ben daha iyi olur falan. O zaman Betül de şey demişti ya beraber kapanalım o zaman tarzı demişti.
Yani ben açıkçası şey düşünüyorum çünkü ben dil okuluna gidiyordum benim kapandığım dönem. Yani bir sene bekleyip kapansaydım tam yeni bir okula başlarken yeni öğretmenlerin olduğu bir yerde yani kapanmış olacaktım. Biraz öyle kapanmak istiyordum. Ama sonra Bedia...
Ben biraz Betül'ü manipüle ettim.
Aynen. <laughs>
<laughs> Dedim ki işte ben kapanacağım, sen açık mı kalacaksın, şimdi kapanmazsan bir daha kapanamazsın bilmem ne falan böyle böyle biraz manipüle ettim Betül'ü.
Aynen. Ama iyi oldu. Erkenden kapanmış oldum cidden.
<laughs> Aynen. Ve zaten böyle yanında seninle beraber kapanan biri olunca çok daha kolay oluyor.
Daha da rahat oldu bence.
Halbuki ne cesaret yani, ne bir şalımız var ne kıyafet, hiçbir şeyimiz yok ya gerçekten. Bildiğin bir gün deli cesaretle kapandık yani. Öyle kaldı çok şükür. <laughs>
Var mıydı hep aklınızda?
Evet ya, bizim çocukluğumuzdan beri vardı.
Evet. Ya ben sürekli bekliyordum yani ne zaman kapansam falan diye. Yani sürekli aklımda o düşünce vardı gerçekten.
Ben de tam ortaokul başlarken kapandım. Hani yeni bir okula, yeni arkadaşlar, hani yeni öğretmenler olacağı için tam o anda kapandım.
Hı hı.
Benim için de daha rahat oldu yani.
İlk tanıştığımızda Gülşen kapalı değil o zaman.
Aynen.
Tesettürlü değildi biz ilk
Aynen.
Aynen.
tanıştığımızda.
Gülşen, ilk kapandığın günü hatırlıyor musun?
Ben çok iyi hatırlıyorum çünkü ilk kapandığım gün kızlarla buluşmuştuk.
Ha, evet.
Ve ben yürüyordum onların yanında. Böyle bir anda bana sürpriz yapmışlardı böyle şey yapmak için. Ben çok mutlu olmuştum o an. Destek verdikleri için. Benim için çok önemli bir andı yani.
Hı hı.
Hatta üzerindekini kapanmaya diye sokalmamış mıydık sana tişört?
Teşekkür ederim. Evet, bu hatta aynen öyle. Kapanma hediyesiydi üstündeki.
Bu arada Gülşen sen de mi 12 yaşındaydın o zaman?
Ben 13'tüm. Yani 2022'deydi.
Hı hı.
O yüzden aynen.
13 kimin az kalmıştı.
Aynen.
Peki bu aslında anlattığınız Türkiye için normal bir süreç ama Norveç için biraz değişik oluyor. Bunun avantajlarını ve dezavantajlarını deneyimlemiş oldunuz Norveç'te kapanmanın. Bu ne hissettirdi size?
Ya ben cidden bunun hem dezavantajları hem de avantajları var.
Aynen, olabilir.
Gerçekten böyle. Ama ilk önce dezavantajlarından bahsedecek olursak bence şey çok zordu.
Hı hı.
Yani insanlar senin neden kapandığını anlamıyor. Çünkü Müslüman değiller. Ve benim o zaman gerçekten Norveççem çok kötüydü. Yani hiçbir şey anlatamıyordum. Sadece merhaba nasılsın falan diyebiliyordum.
O yüzden mesela öğretmenlerim bana Betül neden kapandın falan diye sorunca cevap veremiyordum gerçekten. Çünkü anlatamıyorsun yani. İnsanların seni anlamayacağını düşünmek biraz insanı özgüvensiz hissettiriyordu yani.
Hı hı.
Norveç'te kapanmanın bir avantajı da şey oluyor bence. Böyle kimse seni tanımıyor ya aslında. Mesela Türkiye'de kapanınca bir akrabaların yanına gidiyorsun, okula gidiyorsun.
Aynen, o güzel.
O böyle çok fazla tanıdığın var. Burada böyle tanıdığım birkaç kişi dışında, o zaman çok çevremizde yoktu zaten. Biz yeni gelmiştik yeni yeni. Böyle çok tanıdığım bir insan yok. Yani açıklama gereken çok insan yok yani. Ya Norveç'te her şey gibi düşünüyor genellikle. Her Müslüman bir gün kapanacak gibi düşünüyorlar çoğu kişi. Ya senin şimdi kapanma zamanı geldi gibi.
Hmm.
Yani çok şöyle düşünüyordu. Ama tabii çok garip gelenler de vardı böyle. Senden kapalısın, neden takıyorsun falan.
Evet evet.
O biraz dezavantaj oluyor.
Anlamıyorlar gerçekten.
Nasıl anlatacağını bilememek.
Bir avantaj da şu. Norveç'in kültürü olarak şöyle bir şey var. İnsanlar genellikle başkalarının ne yaptığıyla çok ilgilenmiyor.
Evet.
Gerçekten Norveç'in çok bence büyük bir kültürü yani. Ben Türkiye'den çok alışmadığım bir şey. Çünkü genellikle Türkiye'de insanların ne yaptığına çok dikkat ederiz. Böyle o ne yapıyor, o nerede falan diye hep sorarız falan.
Aynen. Her bir konuşulur bir şey olunca.
Aynen, sürekli sohbet edersin, konuşursun.
<laughs>
Ama mesela Norveç'te hiç kimseyle böyle başkasının yaptığıyla ilgilenmediğin için çok daha rahat, rahat hissetmiştim ben yani.
Aynen. Örneğin bizim sınıfta ben o zaman daha birkaç yıl geçmişti böyle. Bizim sınıfta bir tane kız kapanmıştı. Belli okulun ortasına kapanmıştı yani. Böyle hiç kimsenin aa kapanmış mı şu bu dediğini falan hiç Norveç'te arasında böyle bir şey duymadım yani.
Hmm,
Sadece böyle biraz daha göçmenler konuşuyordu aa kapanmış falan.
evet.
Merak ettikleri için. Hiç böyle bir olay olmamıştı yani. Büyük bir olay değil yani onlar için birinin kapanması aslında.
Saygı duyuyorlar yani aslında.
Aynen.
Sana gidip seni hani zor duruma sokmuyorlar yani.
Aynen.
Kesinlikle gerçekten.
Aslında yargılamıyorlar.
Evet, yargılamıyor.
Evet, yargılamıyorlar.
Umurlarında değil yani ne yaptın yani.
Evet.
Çıplak da gelsen çok takmayabilirler yani. Bu umurunda değil bence de çok ne yaptığı çoğu kişinin.
Hı hı. Peki diğer milletlerden arkadaşlarınız hangi ülkeler çok küçük yaşta tesettüre başlıyorlar?
Bence Somaliler.
Somaliler.
Yani görüyorum anaokulunda bile böyle 5 yaşındaki çocuklar mesela başörtüyle gezebiliyor.
Aynen.
Onlar çok erken kapanıyorlar.
Aynen. Ama bir kültür gibi onlarda. Böyle şey yok
Evet,
Aynen.
onlarda.
kesinlikle.
Tamam pür tesettür olacaksın gibi değil de çok küçükken böyle taktırıyorlar çocuklara böyle.
Hmm.
Zorla yaptığını zannetmiyorum bence. Ona da alışmış ve başörtüne böyle süs gibi takıyorlar böyle. Öyle büyüdüklerinde böyle tamamen tesettüre girmiş gibi oluyorlar bence.
Bir tane arkadaşım var. Biz hatta bunu bayağı konuşuyoruz böyle. Hani şey diyor hani eğer ben açılmak istesem hani bir tık ortamdan korkarım. Çünkü biraz da hani kültür artık onlarda.
Aynen.
Hmm.
Böyle hani acaba ortam arkadaşlarım işte çevrem ne der?
Ne diyecek, ne düşünecek.
Aynen öyle
Evet.
Hı.
düşünüyorlar daha çok.
Biraz Somalilerde community sistemi var değil mi? Çok kendi içlerinde.
Aynen, çok topluluk halindeler.
Aynen.
Aynen.
Böyle çok güçlü akrabalık bağları zaten. Kuzenlerine kız kardeşim falan diyor. Yani böyle bayağı güçlü akrabalık bağları var.
Evet ya.
Çevrelerinde bunu çok gördükleri için hiç garipsemiyorlar bence büyük ihtimal. Ve bence biraz onların şeyi çok seviyorum ya. Hiç böyle Norveç'e geldikleri halde böyle insan biraz değişir ya böyle artık böyle biraz daha. Veya açılmaya başlar veya kapalı tarzı değişir falan. Onlar hep aynılar ama böyle. Aynı giydikleri gibi giyiniyorlar böyle.
Aynen.
Kendilerini bozmuyorlar bence.
Başka kültürlere bakıyorum ben mesela. Yani kapalı ama başka kültürden gelen biri. Mesela onlar bir tık kıyafetleri Norveçlere benziyor bence.
Aynen.
Yani mesela pantolonları olsun, tişörtleri olsun gerçekten çok benziyor.
Aynen olabilir.
Ama Somaliler gerçekten has kalabilmişler.
Kendi özgüler. Aynen.
Evet.
Gerçekten kendileri gibi Kalabilmişler.
Genellikle etek Falan giyiyorlar mesela.
Aynen.
Aynen.
Okulda benim Somali bir arkadaşım vardı. Ben ondan da cesaret almıştım biraz. Yani tek kapalı ben olmayacağım sınıfta gibi düşünerek kapanmıştım yani.
Hmm.
Peki öncesi ve sonrasında devam eden arkadaşlıklarınız size nasıl bir tepki verdi?
Benim çok Norveçli arkadaşım yok. Böyle çok yakın olduğum. Genelde mülteci ve Müslümanlar yani.
Hmm.
O yüzden hani onlar garipsemediler zaten. En yakın arkadaşım okuldaki. O da tesettürlü. O yüzden onu çok
Hı hı.
Evet.
garipsememişlerdi.
Şu an benim de çok garipsemişlerdi ama böyle sınıfta arkadaşım olmayanlar daha doğrusu çok garipsemişlerdi. Mesela ben hatırlıyorum. Otobüs durağından indikten sonra bizim okula kadar çok uzun bir mesafe var böyle. Ve ben yaz tatilinden sonra kapanmış, yani okulun ilk günü kapanmıştım.
Yeni başlangıç.
O yüzden ben Lübnanlı bir tane kız ve Serbiyalı bir tane kız mesela konuşuyorlardı.
<laughs> Lübnan'da.
Beni görünce gülmüşlerdi, aralarında fısıldamışlardı. Gerçekten çok kötü bir şeydi yani.
Hı.
Arkadaşlarım olmasına rağmen mesela benim hakkımda şey yapmışlardı. Yani o kötü olmuş ama arkadaşlarım tarafından böyle hiç kötü bir şey yapmadım. Yani hepsi normal karşılamışlardı.
Ya benim o zamanlar böyle daha önceden tanıdığım, okula beni bir daha kapalı gören bir kız vardı. O böyle Hintli bir kızdı ve o böyle sürekli Türk diziler izliyormuş bir annesiyle falan ve onların gözü Türkler böyle hep çok güzel insanlar var ya böyle şey dizilerde böyle hep açıklar böyle falan. Onların gözü Türkler öyle insanlar yani böyle açık bayağı modern süslü tarzı insanlar gibi düşünüyor. O benim kapandığını görünce böyle kız ve hayal kırıklığına uğramıştı yani sanki böyle. İşte sen çok güzeldin, neden kapandın ki böyle işte eskisi kadar güzel olmamışsın tarzı bir tepki vermişti.
Şu kalp bende de var Öykü Hanım. Bu da kırılabiliyor. Ben de bir insanım bakın, duvara falan benzemiyorum.
Ama şu normalde buna belki bir de alınırım da o kız böyle çok samimi bir şekilde söylemişti gerçekten. Çünkü onun gözündeki Türklerle ben çok farklıydım böyle. Biraz şey gibi benim için üzülmüş gibi böyle neden ve güzelliğini kapattığında. Ya ben mutlu olmuşum. Benim zaten şeyim o yani. Hedefim güzelliğini
Aynen.
Hmm.
kapatmak biraz. Ya da bir çocuk belki de o zaman üzülmüş olabilirim de yani şu an düşüneceğin hedefine ulaşmış oluyorsun <laughs> aslında yani güzelliğini saklayarak. Garip tepki düşündüğüm o vermişti yani.
Benim de aslında bu tür bir anım vardı. İlk hani ortaokula başladığım ilk gün böyle çok yakın değildik aslında o arkadaşımla. Ama böyle beni görmüştü işte hani o zaman işte tesettürlüydüm aynen.
Tesettüre girdim.
Böyle şey yapmıştı. Aa sen işte tesettüre mi girdin? İşte neden ya çok güzeldin falan yaptı.
Yazık ya. <laughs>
Böyle çok güzeldin dedi. Ama sonra ne dediğini anlamıştı. Böyle hemen böyle yok hayır hala güzelsin aslında böyle stres olmuştu bir anda böyle.
Onlar da tepki vereceğini bilemiyorlar aslında. Ya her
Aynen evet.
Cidden doğru.
zaman güzelsin, önceden daha güzeldin gibi falan. Ya biraz onlar samimiyeti görünce şey yapıyorsunuz yani tanıdığım için böyle çok ciddi şey yapmıyorsun ama belki tanımadığın bir insan dese rahatsız olabilirsin yani.
Hmm.
Herhalde idrak edemedikleri şey değil mi?
Aynen.
Güzelliğini saklama duygusu onlarda yok.
Çünkü ona en önemli şey güzelliğini açığa çıkarmak. Yani onların en büyük şeyi nasıl daha güzel olabilirim?
Hı hı.
Çoğu genç kızın düşüncesi bu, nasıl kendimi daha güzelleştirebilirim?
Evet. Yani.
Biz o güzel olan şeyi kapatmamız onlar çok garip geliyor aslında yani.
Ana anlam veremiyorlar gerçekten.
Ve yani aslında saç baya önemli bir şey ya.
Yani vücutlarında en önemsedikleri yer saçları çok benim
Aynen.
Ki özellikle bence Norveçlerde bu böyle çünkü sarı saçlı oldukları için böyle çok fazla bakım yapıyorlar
arkadaşlarımın. Aynen.
Evet.
saçlarına. Onlar için çok önemli bir şey. Biz onu kapatınca onlar çok garipsiyor gerçekten.
Ha, onlar kıyafetlerine o kadar önem vermezler ama saçları ve yüzleri çok önemli onlar için yani.
Hmm.
Nasıl bakım yaparlar, kuaföre giderler yani 50-60 yaşında hocalar bile saçlarla bakıma gidiyorlar böyle. O yüzden çok garip geliyor onlar aslında kapatmamız.
Sizi içsel olarak nasıl değiştirdi bu tesettüre girmeniz?
Şöyle özellikle Norveç'te ben tesettüre girdiğim için içsel olarak böyle bayağı kendime sorumluluk aldığımı hissetmiştim. Çünkü ben artık bir yere gittiğimde Beni direkt ben Müslüman, bir Bedia'dan ben Müslüman Bedia olmuştum her gittiğim ortamda. Yani insan beni ilk gördüğünde aklına gelecek şey Müslüman olmam olduğunu farkına varmıştım.
Hı hı.
Bayağı böyle sorumlu hissetmiştim içsel olarak kendimi. Artık böyle davranışlarıma, dediklerime, yaptıklarıma daha çok dikkat etmem gerektiğini düşünmüştüm. Her zaman dikkat ediyordum zaten de artık böyle bir şey yaparken, söylerken iki defa düşünmeye başladığım zamanlar olmuştu yani. Çünkü onların gözü Müslüman birinin bunu yapması nasıl acaba onların gözünde gibi düşünüyordum biraz daha. Kimliğimin değiştiğini hissetmiştim biraz daha. Direkt böyle Müslüman kimliğini aldığımı hissettiğim için biraz daha sorumluluk sahibi olduğumu hissetmiştim ben şahsen.
Hmm. Ya bana şöyle olmuştu açıkçası, ben böyle çok büyük bir rahatlama hissetmiştim. Çünkü ya ben küçüklükten beri böyle sürekli düşünüyordum. Ne zaman kapanacağım, nasıl kapanacağım, insan ne der falan. İçimde bir dert olmuştu.
Vicdan azabı gibi böyle.
Gerçekten böyle çok rahatsız ediyordu beni. O yüzden kapandığımda çok büyük bir rahatlama, böyle ferahlama hissi gelmişti bana.
Aynen. Aynen.
Bir de şeyden çok rahatlamıştım. Mesela kapanınca çok kendimi güvenli hissetmiştim. Çünkü şey fark ettim. Ben kapalı olduğumda etraftaki insanlar bana daha saygılı davranıyor. Mesela erkekler özellikle. Mesela yanında açık bir kız varsa onunla şakalaşırken şöyle omuzuna falan
Şakalaşırken falan. Aynen.
Aynen.
dokunabiliyor. Ama mesela ben onunla konuşurken daha seviyeli davranıyor mesela. Daha konuşma tarzı bile daha şey oluyor, mesafeli oluyor. O çok hoşuma gidiyordu mesela. Bu bana daha çok güven hissiyat veriyordu gerçekten.
Hı hı.
Biraz da hani böyle özellikle Norveç'te daha zor hani kapanmak ve tesettürlü olmak.
Hı hı.
Biraz insan şey böyle mutlu oluyor hani Allah'ın sana verdiği bir görevi yaptığın için
Aynen.
Hmm.
böyle. Aynen.
Başarmışım gibi.
Gerçekten o da var.
Aynen. Betül dediği gibi bence o biraz işte vicdan azabı duyuyorsun ya böyle ben henüz kapanamadım işte şey yaptım. Bence bayağı değerli bir şey zaten. İçinde her zaman o şeyin olması böyle kapanmam lazım aslında benim yani. Kapalı olsam daha güzel olur.
Hı hı.
Zaten o olmasa aslında biraz kapanmak da zor yani.
Ay çok daha zorlaşıyor aynen.
Aynen, kesinlikle.
Norveç'te çok fazla tesettürlü kıyafet yok.
Evet.
Zorlanıyor musunuz buradan? Belki bunu düşünen arkadaşlar vardır onlar için.
Bizim Betül'le bir anımızı anlatmak istiyoruz. <laughs> Biz o ve işte şu an mesela biraz daha şeyler moda ya, oversize şeyler, bol şeyler falan çok daha fazla şey bulabiliyorsun. Biz ilk geldiğimizde ona hiç moda değildi. Yani şuranın altında kıyafet bile yoktu yani. Sadece croplar meşhurdu.
Hı hı.
Biz ilk kapanmıştık böyle o zaman ne başörtümüz, bonemiz hiçbir şeyimiz yoktu.
Ya.
Direkt bir dükkana gitmiştik. Böyle insan boyuna sardı. Şallardan almıştık biz Betül'le. Böyle sarıyoruz bir de şekil de almıyor onlar ya. <laughs> Biliyorsun başına bir şey atmışsın gibi gözüküyor.
Şu üçgen huli gibi bir şey böyle.
Biz ilk birkaç ay öyle gezmiştik yani.
<laughs> Evet ya.
Bir de bone de mesela sadece böyle örneğin beyaz bonem vardı. <laughs> Böyle siyah şallarda beyaz bone falan takıp geziyordum ben. Ya bir de öyle gezdikten sonra her türlü gezebilirim gibi düşünmüştüm. Sonra böyle ne bileyim Türkiye'den falan alışveriş yapmıştık vesaire. Ama ilk birkaç ay öyle gezmiştik. Ya şimdi bakıyorum hiç mi düşünmemiştim falan ama o zaman bana çok normal geliyordu o yani. Hiç böyle
Hmm.
Evet.
garipsemiyordum ben o zamanlar da öyle gezmişim diye.
Herkesin öyle bir şey oluyor ya böyle eski
Evet bu arada.
Aynen.
fotoğraflarına baktığında aa bunu nasıl yapmışım falan gibi.
Kapalı şal körlüğü.
<laughs>
Güzel adamım güzel. Allah övmüş de yaratmış maşallah.
İlk kapanma şey gerçekten oluyor ama bence bu öğrenme süreci bu arada yani.
Periyodu. Aynen.
Aynen kesinlikle.
Başlangıçta böyle illaki bence kötü olmak zorundasın çünkü öğreniyorsun.
Evet.
Yani sonralara gelişiyor biraz daha.
Her şey öyle ki yani ilk
Her kapalı kızın öyle bir
Aynen.
aynen.
dönemi vardı.
Evet.
Resimlere bakamadı, utandı.
Türkiye'de de öyledir yani bence.
Ama o zaman öyle gelmiyor işte insan. Sonradan öyle geliyor.
Aynen. Bilmediğin için.
Ama şu an bence kıyafet bulmak çok daha kolay ya. Ben artık zorlanmıyorum hiç kıyafet bulurken açıkçası.
Evet, olabilir.
Ya çünkü hem oversize şeyler bulmak kolay, hem yurt dışından bir şey getirtmek kolay.
Bir de bence bu aralar moda değişti ya. Mesela şu an Türkiye'de tam emin değilim ama mesela Norveç'te uzun etekler moda mesela.
Bir anda
Aynen.
Bence bizim işimiz çok kolaylaştırıyor.
moda oldu.
Çok kolay etek bulabiliyorum mesela.
Ay, uzun kazaklar daha çok moda, bol pantolonlar vesaire.
Aynen.
Moda daha çok değiştiği için işimize geldi açıkçası bizim de.
Aynen.
Ama şey de oluyor yani, bir mağazaya giriyorsun mesela. Aa, güzel bir gömlek, bakıyorsun arkası açık falan.
Evet, o çok oluyor.
Ya o da çok iyi.
Eteğe bakıyorsun bir anda yarısı açıkmış.
<laughs> Aynen, yırtmaç falan var.
Etek yokmuş aslında. <laughs> Ya bence şu an çok daha kolaylaştı.
<laughs>
Yani talep arttıkça üretim de artıyor zaten.
Hmm.
Biraz daha talep arttı şu an Norveç'te. Daha fazla göçmenler geldi. Talep arttıkça şey de arttı. Üretim de arttı çok şükür.
Bence de.
Tarzınızı buldunuz ama değil mi?
Yani evet bence.
Bence evet.
<laughs>
Yani böyle insan deniyor yani, ilk farklı modeller
Aynen.
Hmm.
denersin. Böyle kendini hangisinde daha iyi hissediyorsan onu takarsın yani.
Gülşen, senin tarzını zaten beğendi takipçilerimiz. Yorumlarda gördük bol bol.
Çok popüler Gülşen bu aralar.
Yay.
<laughs> Mübarek günlerin aranan yüzü. <laughs> Peki buradan bunu düşünen, belki de yapmaya cesaret edemeyen arkadaşlar vardır. Onlara söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ya bence çekinmesinler çünkü gerçekten hiç böyle kafamızda düşündüğümüz gibi bir senaryo olmuyor. Mesela gel kafamızda önce düşünüyoruz ya, şimdi kapansam şu şöyle der, şöyle bakar ama cidden kimse sizin ne yaptığınızla ilgilenmiyor. O yüzden bence sadece içinizden ne istediğinizi yapın yani. Yapmanız gereken şeyi düşünün yani bence sadece. İnsanların ne düşüneceğini önemsemek yerine.
Aynen. Bence şey gibi düşünüyor. Sanki bu çok böyle planlamam gerekiyor. Ona göre bir şey alacağım, planlayacağım, tarih koyacağım. Böyle sanki bir şeymiş gibi düşünüyor insan. Bu çok uzun bir planlama süreciymiş gibi. Halbuki bir gün böyle düşünüyorsun. Tamam ya kapanayım. Haftaya bir gün belirleyip kapanıyorduk mesela. Ben de biraz öyle olmuştu. Böyle çok zor bir şey değil bu aslında. Böyle planlama süreci olması gerek yok yani. Bir anda içinize doğar veya böyle bir anda kendinizi hazır hissedip kapanabilirsiniz yani. Yani düşünme hissi geldiyse onun kaçmasına izin vermeyin bence. Çok fazla şeytan uğraşıyor bence çünkü gerçekten. Öyle içinizde bir his doğduysa bence buna tutunun. Yani bunu bırakmayın bence. Kapanınca böyle diğer ibadetlerinize de çok yansıyor. Kapalı bir insan olunca şey gibi hissediyorsunuz. Artık ben kapandım ya. Daha çok dikkat etmem gerekiyor. Namazlarımı daha dikkatli kılmam gerekiyor.
Ya gelişiyor yani gerçekten
Kaçırmamam gerekiyor.
Aynen.
Aynen ve bütünleşme daha kolay oluyor bence.
bir şeyler.
Diğer tüm şartların, imanı şartlarını da beraberinde getiriyormuş gibi oluyor.
Ve bence hani şey de düşünmeliyiz. Evet, mesela belki bu dünyada sana çok zor gelecek ama yani inşallah cennette, ahirette yani
İnşallah.
Aynen.
bunun karşılığını alacağız inşallah.
Aynen.
Ben şey düşünüyordum, ilk bir günü atlatayım falan gibi düşünüyordum.
Evet.
Aynen.
İlk bir gün herkesin öyle görüyor. Çevrendeki şey bitiyor aslında yani. Bir defa kendi gösterdikten sonra insanlara.
Hı hı.
Sonra artık sana kalmış yani. İstediğin gibi deniyorsun, yapıyorsun falan.
Yani tek yapmak gereken küçük bir başlangıç gerçekten. Mesela bir gün aniden karar verip de kapanılabilir. Belki daha kolay olur hatta hiç düşünmeden.
Gerisi geliyor zaten ya.
Öyle. Aynen.
Ona göre planlıyorsun yani. Önceden planlamıyorsun.
Cidden.
Kapanıyorsun, sonra ona göre tarzını seçiyorsun, değişiyor yani.
Değişiyor.
Çok güzel oldu. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
En son ne diyelim?
Bu videonun ikinci partını çekmeyi düşünüyoruz. Eğer bir ilginç sizin de tesettüre girme hikayeniz varsa ve tanıdığınız birini varsa paylaşmak istiyorsanız Instagram'dan bize yazabilirsiniz veya YouTube'dan veya istediğiniz yerden yazabilirsiniz.
Lütfen.
Biz de okumak isteriz sizin hikayelerinizi.
Yani burada anlatabiliriz.
Evet, belki başkalarına ilham olacak hikayeleriniz varsa yazabilirsiniz. O zaman ne diyelim, eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bu arada izleyenlerin %50'si abone değilmiş.
Evet.
Lütfen bunu değiştirelim.
<laughs> Evet.
İzleyip izleyip kaçıyorlar.
Lütfen abone olun. Bir tuşa basacaksınız, basın.
Ayıp, ayıp.
Diğer videomuzda görüşmek üzere. O zaman
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
hoşçakalın.